Kumandanım.
Bunlar mı?
Evet kumandanım. Sizin kontrolden geçirmeyin dediğiniz sandıklar. Doğruca ismini verdiğiniz gemiye yüklüyoruz. Patris.
Devam edin.
Emredersiniz kumandanım.
Vay vay vay, bizim kuzen değil bu.
Mallarımın gidişini kendi gözlerimle görmek istedim. Bir de ne göreyim? Kuzenim anlaşmamızı ihlal ediyor. Niye açtın sandıkları? He?
Bakmak istedim.
Bakmak istediğin neye bakmak istediğin? İçkilerin markasına. Bak Leo, ben sana kendimi yeterince iyi izah ettiğimi zannediyorum. Benim sandıklarım denetlenmeyecek. Ne sen ne başkası tarafından. Nasıl?
Sesini yükseltme.
Ben sana gerçekten sesimi yükseltmek istemiyorum kuzen ama asıl istemediğim şey ne biliyorsun?
Ne?
Babama Hilal'i anlatmak zorunda kalmak. İşini yap.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Latife, nasılsınız?
Hanımdan kurtulduk ama sizi demekten kurtulamadık. Bir kahve içer misin?
Olur.
Bir kahve rica ediyoruz.
Hemen efendim.
Teşekkürler. Okudun mu Halit İkbal'in son yazısını?
Hayır, okumadım.
Nasıl okumazsın? Ben hiçbir yazısını kaçırmam. Halit İkbal gerçek ismi mi sence?
Neden olmasın?
Buyurun. Afiyet olsun.
Bir yardım ihtiyacından söz etmişsin.
Evet. Sana bunu açtığım için çok mahcubum. Bunu lütfen bir rica olarak telakki et. Hatta rica bile değil. Bir mevzuda fikrini almak.
Hilal, dümdüz söyle. Ben senin arkadaşın sayılırım artık.
<clears throat> Rivayet midir, aslı var mıdır bilmiyorum. Lakin ailenin İzmir'de birçok köşkü, evi olduğunu işittim.
Kulağıma gelen bazı rakamlar çok mübalağalı. Onun haricinde doğru.
Bizim bir eve ihtiyacımız var. Annemin gizlice kalabilmesi için. Ufacık bir yer bile olsa kafi.
Gizlice mi? Sebep?
Sebep?
Bu meselenin Kuvayi Milliye ile bir alakası var mı?
Var.
O halde elimden geleni yaparım.
Çok teşekkür ederim Latife. Abla, iyi misin sen? Bu ne? İyi, mühim bir şey değil. Mühre benziyor. Mühim bir şey değil diyorum Hilal.
Kızlar, misafiriniz vardır.
Latife, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelsene.
Anneni yeni evine götürelim Hilal. Orada konuşuruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Latife.
Rica ederim. Buyurun. Kimse kalmadığı için kirlidir, tozludur, kusura bakmayın.
Kusur olur mu hiç?
Biz temizleriz burayı. Pırıl pırıl yaparız.
İçeride bir yatak odası, bir de küçük mutfak var. Ara sokak nispeten gözlerden uzak diye ben burayı tercih ettim. Çok gelen geçen olmaz.
Sağ olun, her şeyi düşünmüşsünüz.
Rica ederim. Biz bu evi bir vakfa bağışlayacaktık aslında. Aşevi ya da mektep olarak kullanılması için. Sonradan Yunan işgali başlayınca onların kontrolüne geçer diye caydık. Sonra da böyle kaldı. Size kısmetmiş.
Burada bir gramofon var. Üzerinde de plak.
Çalışmıyordur o.
Kızım ellemesene.
Çalışıyor.
İşte çalışmak denirse.
Anne bak bu hayra alamet işte. Demek ki bu ev bize hayırlar uğurlar getirecek.
İnşallah.
İnşallah.
Sağ olun. Biz sizin hakkınızı ödeyemeyiz.
Asıl biz sizin hakkınızı ödeyemeyiz. Bana da küçük bir yardımda bulunma fırsatı verdiniz.
Estağfurullah.
Kim bu gelen?
Bilmiyorum. Siz durun ben bakayım.
Abla sen annemi sakla, ben de bakayım.
Kızım bir sakin olun. Fena biri olsa Latife Hanım açar mı kapıyı?
Anne.
Efsun? Emine?
Selamünaleyküm bacım.
Fena bir şey mi oldu?
Çiftlik. Çiftlik yerle bir oldu. Bizim de gidecek yerimiz yok. Sana geldik. Hasibe Ana'dan öğrendik yerini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.